Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman efsanesinin yeni bir ürün Galena üç bin beş yüz Pro Plus modeli. Cihazımız altın, gümüş, boşluk, kaya kasası, dere yatağı ve sondajcı abilerimize iki yüz elli metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Cihazımız dokuz voltluk pille çalışıyor. Bakın, Almanlar yaparsa en iyisini yapar. Bunu biliyorsunuz. Herkes biliyor dünyanın her yerinde. dokuz voltluk pil sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Montajı çok basit. dört antenli, beş yüz metre mesafe, define amaçlı yirmi metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Su sondaj boşluk çalışmasında da iki yüz elli metre. Bakın arkadaşlar, bunda, e, kaya kasası dere yatağında bulma özelliğine sahip. Yani kaya kasası dediğimiz zaman, şimdi baktığımız zaman videolara bakıyoruz böyle. Ahmet, Mehmet gelişi güzel. Kayanın içinden tavşan çıkartıyorlar. Bizde öyle bir şey yok. Bu toprağın altında olan gömüyü buluyor. Bu define cihazı adı üstünde. yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi yerin garantili. Var olan şeyi yüzde yüz bulur. Bir pointerimiz var bir de. Tayvan malıdır. Mükemmel bir derinlik. beş ile on santim derinliğe iniyor. Şu derinliğe bir bakın. Mükemmel bir derinlik. Bu ürünü de hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartını vade farkı eklenmeden peşin fiyatına dört taksitle alabilirsiniz. P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazı Türkçe kullanma kılavuzu. iki sene servis garantili. Şimdi arkadaşlar, Galena üç bin beş yüz Pro Plus modeli şuradan gösterelim. Düğmeden ayarlıyoruz. Altın konumunu aldık. Işığımız yandı. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Tutma şeklimiz gene aynı. Stabil. Ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman taramasını yapıyor. Altın konumunda altın yönünü veriyor. Üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde yönünü nokta atışı üzerine geldiğinde dönüyor. Şimdi Alman tasarımında, Alman malında, e, bu cihazı Galena üç bin beş yüz Pro Plus'ta da antenlerden derinlik tespitini alabiliyoruz. Yani antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metrede. Dönmüyorsa en son boğum altı, şey on metre, ikinci antende define amaçlı yirmi metreye kadar derinlik alabilirsiniz.
Bakın arkadaşlar, burada hani kaya kasası dere yatağı dedik ya. Bunda da altınla gümüşle nasıl tepki veriyorsa aynı kayanın içinde bir metal varsa onu da rahatlıkla buluyor. Üzerine geldiğinde dönüyor. Derinliğini de alabilirsiniz. Şimdi gümüş konumunu aldık. Gümüşümüz burada. Bakın altını es geçiyor, hiç tepki yok. Gümüşü seçtiğimiz için direkt gümüş konumunda. Gümüşleri tam üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Mineral kalibrasyon olayını da unuttuk. Mineral kalibrasyon olayı gömmeli. Yani mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlardan hiçbir şekilde etkilenmez bu cihaz. Biliyorsunuz Alman tasarımı. Almanların yap, yani Almanlar yapıyorsa en iyisini yapıyor arkadaş. Bu kadar basit. Şimdi bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına, kredi kartına dört taksitle alabilirsiniz. Yok ben banka kartla falan uğraşmak istemiyorum derseniz de P T T Kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bir de sizden bir ricada bulunacağım. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Neden? Satana kadar abicim abicim, sattıktan sonra cihazlar elinizde kalır. Ondan sonra da uğraşıp durursunuz. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç, Karaköy, İstanbul. Değişmeyen adresimiz. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört, sıfır beş yüz.